GaMe oVeR kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. SnowRunner'ın yeni bir göreviyle birlikteyiz. Aracımız Hummer. Hummer'la bir görev gerçekleştireceğiz. Bayağı zorlu yollardan geçtik. Ee, yolun sonuna doğru geldik. Ama hala zorluyor yol. Araca zarar vermeden gidebilirsek çok güzel olacak ama bir de düşmesek. Defalarca manevra, ah motora vurduk şimdi. Manevra yapmak gerekiyor. Şuradan bir kurtulabilirsek galiba bundan sonra rahatlayacağız. Hafif gaza basınca araç uçuyor sanki ya. Çok hopluyor bu Hummer. Güçlü araç olunca tabii. Manzara oldukça güzel arkadaşlar. Biraz sis var gibi ama görüntü olarak gayet iyi. Aman aracı aşağıya düşürmeden gidebilirsek. Çok kötü ya. Yine vurduk aracı. Ah kaya, kaya da aşağıya doğru gitti. Küçük bir kaya parçası. Evet. Görevimize geldik. Bakalım araç aşağıya, evet. K K bin beş yüz. Bu bizde vardı ama olsun yine. Yenisini bulduk arkadaşlar. Yenisini değil de yani artık yapacak bir şey yok. Sağlam çalışıyor, gidiyor. Evet. Bayağı bir arızası var. Sıkıntılı bir araç. Biz bunu garaja çekelim. Bir bakalım. Evet. Kornası aynı. İçi dışı. Evet arkadaşlar, bir görevi daha bitirdik. Bakalım benzin yok. Kurtarma değil de benzin ikmali yapalım. Gidebildiğimiz yere kadar Chevrolet'le gidelim. Havadan benzin çekelim biraz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.